Kaligrafi sanatını öğrendikten sonra bu sanatı icra etmek oldukça basittir. İhtiyacınız olan sadece bir adet kalemi yanınızda taşımanız. Bu kaleminizde her zaman her yerde, otobüste, seyahatte, gittiğiniz herhangi bir yerde, piknikte bile yapabilirsiniz. Bunun ötesinde eğer ki ortaya bir sanat eseri, çok teferruatlı bir çalışma hazırlamak istediğinizde işte o zaman teknik malzeme, ekipmanlarınız yanınızda olması gerekiyor. Fakat örnek veriyorum, herhangi bir resmi makama ya da herhangi birisiyle bir merciyle yazışma içerisindesiniz. İşte kaligrafi sanatını biliyor olmanın farkındalığını o zaman hissedeceksiniz. Bir dilekçe yazdınız, resmi kuruma verdiniz. O dilekçe sizin el yazınızla yazılacak. Siz yazınızı yazdınız ve kuruma, kişiye ya da verdiniz. İşte o an karşınızdaki kişinin gözlerindeki pırıltıyı gördüğünüzde bu sanatın size ne gibi bir katkısı olduğunu bizzat yaşayacaksınız. Kaligrafi sanatını davetiyelerde, logo tasarımlarında, her ne kadar bugün koşullarında kullanmasak da mektuplaşmada, çeşitli notlarınızda, yazışmalarınızda, dekoratif ürünlerde, örnek veriyorum evinizi farklı objelerle dekore edeceksiniz ve ona bu ürünlerin üzerine kaligrafik tasarımlar da yaparak dekorasyonunuzu zenginleştirebilirsiniz.